Z kuşağına servet transferi engellenemez. Z kuşağı ne işte en yeni nesil, öyle söyleyeyim. Daha böyle şeyde milenyumlar bile değil. Milenyum iki binliler. Bunlar artık böyle daha geç doğmuş Z kuşağı. Y var değil mi? M var, Y var, Z var. Şimdi bu Z kuşağının bir avantajı var. Dünyanın en zengin sınıfı, yaklaşık bütün sınıfların üç katı bana ait olan Boomer kuşağı. Yani e, bin dokuz yüz işte altmış yılına kadar ve öncesinde doğanlar. Ondan öncekiler zaten Sümerbanklı birkaç tane kaldıysa kalmıştır işlerinde. Bunlarda muazzam bir servet var. Yani ev var, arsalar, arabalar, hisse senetlerinin yüzde sekseni Amerika'da bunların elinde. Tamam mı? O sizin Rothschild, Rothschild dediğine bildiğin moruk lan. Yani adı Rothschild işte. Yani Rothschild değil, Blue Shield de olsa aynı adam. Tamam? Boomer, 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 boomer konuşma yani. Şimdi yeni nesillerde tabii böyle bir anda bu, bu böyleyken grafikte aha böylecik kalıyor. Millennial, ilen, Z. Çünkü bu nesil biriktirmiş arkadaş, almış, yememiş. Yani sonra emeklilikte yiyor. Bütün gemiler, transatlantikler boomer dolu. Böyle aşağı inerken tekerlekli arabalar önce iniyor, yüz tane falan. Yani o şekilde hayatın tadına hep varıyorlar ama olsun. Yani Sümerbank'tan giyinmenin sorunu bunlar. Şimdi bunlar tabii mefta oldukça, Covid'de çok oldu. Yaklaşık bir milyon Amerika'da e, Covid'den vefat eden oldu. E, bunların düşünebiliyor musun? Ailesi de böyle bir anda miraslar kalıyor. Aile kim? M, X, Y, Z kuşakları. Evet, uşaklar, kuşaklar, kuşaklar, nöbetçiler. Tamam ha, hepsi onlara kalıyor. Muazzam bir servet transferi oldu bu şekilde şeye. Ha, hazır lop, tamam yani beleş, hamit kaldı paralar. Ha. Şimdi yeni nesillerde de Türkiye'de de aynısı olacak. Türkiye'de ama ailesinde olanlar da olmayanlar ne yapacak arkadaş ya? Hani tamam yüzde yirmi anladık Hollandalı. Onlar zaten iyi yaşıyordu. Hani oradan oraya transfer olur para. Şimdi Amerika'da da en büyük kuşak bu boomer kuşağı. E ben yetmişime yaklaştım. Hadi bir otuz sene daha kırk sene daha götürsek. Hadi çok söylemeyelim. Y, Z kuşağı da olsa onlar da boomer olacak zaten. O mirası alana kadar yoksa. O yüzden zaten Çin'den şey taşıyorlar. <laughs> Çabuk gitsin bunlar diye.